Arkadaşlar bu maçı Fenerbahçe kazansa like, Göztepe kazansa yorum yapın. Kim yenecek? Fenerbahçe yenecek değil mi? Favori.
Favori Fenerbahçe tabii.
Kazanacak zaten. Şu ilk haftalarda
Ya Göztepe zaten daha yeni çıktı yani. Şimdi Göztepe'den ben bir şey beklemem. Şu anda da o beraberliğe oynayacak büyük bir ihtimal.
gol atarsa da yatacak.
O da kontrada montradan bir şey yaparsa.
Gol atar.
Yani Göztepe de kötü bir takım değil. Eski köklü bir takımdır yani.
Gol geliyor mu? Ah be.
Eski köklü bir takımdır. Göztepe kötü bir takım yani. Geçmişi güzel bir takımdır ama.
1-0 yenilirler dayı. Bugün hocayla iddiaya girdik.
Kim yenilir? 1-0 Göztepe yenecek diyorsun.
Aynen.
Ya Göztepe şimdi
Yok.
Ya 1-1 kalacak ya 1-0.
Ben Fenerbahçe kazanacak diyorum.
Fenerbahçe kazanmaz.
daha çok Göztepe defansif oynayacak.
Aynen defansif oynayacak.
Defansif oynayacak ama kontradan bir şey bulursa da o da artık sürpriz olarak bir...
Fenerbahçe yine tam kadro çıkmış. Oo, çift forvet hacı. Galatasaray yapmadığını yapmışlar. Dzeko ile En-Nesyri aynı anda önde.
Şimdi Fenerbahçe forvetten ziyade yani Fenerbahçe şimdi kaybedemez yani.
İrfan Can oyunda mı?
Ama var ya Göztepe anca nasıl gol atar biliyor musun? Gol atacak ya. Gol attıktan sonra yapacağı şeyi söyleyeyim mi? Defansa yatacak. Gol atarsa.
Bak bak bak, hatayı gördün mü?
Çok riskli lan. Ya bu maç Fener'de ya. Siz izleyin, Fener'de bu maç.
Ya
Hem de çok rahat alacak.
Belli olmaz oğlum.
iyi olan kazansın. İyi olan kazansın yani sonuçta dostluk bir maçıdır.
Ya bu çocuğun içine doğuyor ya. Sabahtan beri Göztepe yenecek diyor.
Ya Göztepe, ben diyorum sana bak, Göztepe kötü takım değil.
Köklü takım.
İyi pres yapıyor, iyi koşuyor.
Çünkü bak onlar ligden yeni çıkmış ya.
Bu
Bak onlar ligden yeni çıktığı için azimliler, anladın mı?
o da olabilir. Hırs.
Yükselmek için hırslılar.
Aynen.
Bu Mourinho'ya var ya, Fenerbahçe var ya bitirecek bak göreceksiniz.
Bana göre Fener'in hocası İsmail Kartal'dır. Değil mi?
Mourinho birkaç hata yapsın var ya, Mourinho'yu kovamazlar da çünkü Mourinho gittiği her takımda tazminatsız gitmemiş.
He.
Bütün takımlardan tazminat almış.
Bana göre şu an güncel olarak Fener'in en iyi hocası İsmail Kartal'dır.
He.
Adam hep iyi yapıyor, adam hep kovuyor ya. Yönetim bilmiyor işini.
Yani İsmail Kartal kötü futbol oynatmadı. Hemen Galatasaray'ın arkasındaydı. Yani kendisi bile şampiyon olabilecekti yani son maçta.
Galatasaray çok iyiydi.
Oğlum göz
Hadi. Vurdu. Kafa golü.
gelmez.
Ah be.
Faul hoca.
Gelmez.
Hakem faul var. Oğlum orada kaleciye faul var lan. Valla Galatasaray bile yapsa faul yani. Çünkü kaleciye müdahale edilen oldu mu faul oluyor.
Gel buraya. Üü.
Ya bir git ya Allah için ya. Bir top oynat ya. Bir top oynat ya. Bir top oynat ya. Siktir git ya. Hakem be.
Bir şey yoktu ki sanki ya. Var mıydı?
Yok ya, hiçbir şey yok ya.
Ha, ne güzel gidiyorlardı gole ha.
Yani böyle oynatmıyorlar ya. Çok hafiftir yani. Hafiflere faul veriyorlar ya. Çok gıcığıma gidiyor.
Bak
Hiç sevmiyorum bunlara faul verince.
Yok bir
Bir şey yok.
Bir
şey.
Ne var burada?
şey yok.
Topa da vurmuş.
Yok.
Yok.
Yok. Basmamış da bak ayağını tutuyor ha.
Hiçbir şey yok ya top. Ya topa vurmuyor. Ya topu kaybedince öyle yapıyor bak.
Böyle bak bak ayağını tutuyor bir de.
İşte diyorum ya sana, futbolcular yanıltıyor, çok yanıltıyor hakemleri.
Yok yani. Hakem yanılmasın.
Ya yapamıyor.
Tereddütte kaldı şey var diye bir şey var ya.
Ya nasıl yapamıyor ya?
Gitsin gol olunca VAR'a bakacak. VAR'dan geri dönebilir.
Abi Göztepe gole gidiyordu bırakmadı.
Dün Galatasaray'ın bütün yorumcular buz gibi gol dedi.
Buz gibi gol zaten.
He?
Ya.
Yani hakemler etki altında kalıyor. Vereyim mi vermeyeyim mi?
Sen de
Ha, faulü versin.
kendi düştü kendi.
Yok kendi düşmedi böyle. Bak şimdi birazdan çıkartsın.
Kendi düştü.
Haydi haydi Göztepe.
Oha ya gördün mü?
Oy, ne yapıyorsun? Bırak yer ona, bırak. Uy çok iyi. Lan
Vurma vurma
Yapma şunu be.
bu ne ya?
gerizekalı.
Yapma şunu be.
Bomboş ya adamlar.
Bomboş bak, bomboş adamlar pas atmıyor, şut çekiyor ya. Şut çekebilse. Aa hadi
Burada da güzel oynasalardı.
Evet.
tamam.
Bak güzel oyna paslı git.
Hatadan gol gelsin.
Vurma. Vurma vurma amına ya.
Ya sen ne yapıyorsun?
Mal ya.
Açtı ortaya baksana ya.
Kaleciye doğru orta açtı valla.
En sevmediğimiz ortalar ya.
Güzel oynayın be. Aslında güzel oynuyorlar.
Fenerbahçe fırsat veriyor, oynayamıyorlar. Yani Fenerbahçe oynamıyor bak ya, bak ya.
Bak bak bak.
Nasıl alamazsın topu ya? Livakovic bakkala gönderdi resmen. Ya faul değil hoca
Bak devam.
Ya arkadaş ya.
bu ya.
Hakeme birazcık futbol oynatın be. Biraz futbol oynatın ya.
Faul değil ha.
Vallahi biraz futbol oynatın ya. Ya bunun
Faul değil ki.
Faul. Faul elbisesini çekmiş.
Ya neresi falan?
Bak çekmiş bak. Faul faul. Ya faul işte. Onlar da yapınca vermezse onun yanlışı he.
Ne faul be? Ne faul ama?
On forma çekmek faul faul.
ya Türk hakemleri tamam hani bizim de gözümüzden kaçabilir. Biz de yanılmış olabiliriz. Ama Türk hakemleri çok durduruyor oyunu ya. Çok.
Oo maç 90 dakikalık maç 60 dakika oynanmıyor.
Yani Avrupa'ya bakıyorsun adamın ayağını kıracak gibi ama topa değdiği için adam faul vermiyor.
Yani
Faul.
Ver.
Faul abi bak
Faul.
Ver.
vermiyor bak.
Al.
Bak o da sana bak ona faul verdi.
Ha.
faul verdi. Aynı şeye faul verdi.
Aynı şey bak ama
Aynı şey ya.
Aynı şeye faul verdi.
bir dakika arayla bak bir dakika ara aynı pozisyon.
Bir dakika değil, bir
Bir
Ayıp
saniye arayla.
saniye.
be. Vallahi ayıp be.
Bak aynı pozisyon.
Aynı pozisyon faul verdi.
Aynı asla.
Allah'ım yarabbim ya.
Ve bununki daha ağır bence. Göztepe'ninki daha ağır. Bak.
Bir saniye arayla bak
Al.
Ha.
faul.
Bak buna bak.
Ya faul bak buna bak.
Bak bu da aynı, o da aynı.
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 Ona veriyorsa ona da vereceksin o zaman.
O zaman ikisini de vermezsin.
Aynen. Aynen öyle. Abi bir saniye geçmedi aradan ha.
Ha. Saniye geçmedi bak aynı pozisyon aynı yerde.
Ama faulü Fener aldı.
Ya ayrımcılık var ya.
İşte hani bu
Küçük takım o büyük takım niye böyle
He.
küçüktür, bu büyüktür.
yapıyorlar?
Bak bu ben Galatasaray olarak Fenerbahçe eleştirmiyorum. Bu Galatasaray'da da olsa ben aynı şeyi konuşurum. Bu küçüktür, bu büyüktür lan. Yani bırakın top oynasın ya. Vermediysen ona da verme o zaman.
Yani.
Ona da verme.
Hakeme laf ediyorsun.
Al.
Hayır bırakma. Hayır arkaya dikkat.
Aa bravo.
Helal.
Bravo kaleci.
Bak bir saniye geçmedi aynı pozisyon ama Fener faulü aldı.
Aynen.
Yani büyük takımları o kadar da ayırmanın bir anlamı yok. Güçlü olan kazanır. İyi oynayan kazanır kardeşim. Kim olursa olsun.
Bravo. Çok iyisiniz.
Aynen aynen.
Haydi.
Haydi.
Sakin ol, ver pası.
Bomboş, sağ bomboş, sağ bomboş.
Sakin, sakin, sakin.
Tam oraya düşünde yetiş.
Hadi be.
Oha ya.
Be.
Oy.
Oğlum çok iyiydi ya.
Çok iyi geldiler lan.
Adamlar ya.
Bak düşmesine rağmen iyi vurdu adam ha.
Vallahi hakkı. Vallahi hakkı goldü ya.
Vallahi ben var ya
Bak.
Vallahi hakkı goldü be.
girdi sandım ha.
Lan yaladı geçti direği be.
Oğlum girdi sandım yemin ederim.
Ben de öyle sandım. Yaladı geçti direği.
Vallahi hakkı goldü be.
Oğlum sana ne dedim?
Düşerken vurdu bir daha.
Bak Göztepe bir oynasın alır.
Bakalım sürdürebilecekler mi oyununu?
Sürdürür. Oğlum adamlarda hırs var, hırs. Bırakma bırakma bırakma.
Bomboş En-Nesyri dışarıya.
Tamam sıkıntı yok.
Offside bayrağı da havada.
<laughs> Siz vurun vur.
Aa kavga çıktı. Aa kavga çıktı.
Bak hele bak ver kırmızı, o vurdu ona.
He.
Fenerbahçe vurdu, versin kırmızı kart ya da sarı. Uyarmıyor da.
Faul var mı? Aa, ayağına vurmuş hacı.
Abi isteyerek vurmuyor ki zaten.
Bir dakika, ne ayağı?
Lan vurmamış lan.
Baksana bir şey yok ki.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hani ayağına vurmuştu.
Adam ben hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Beni bile yanılttı lan.
Hiçbir şey yok. VAR'a gitsin o zaman.
Nasıl bak hala yerde yatıyor ha.
Bir şey yok, bir şey yok. Bak bak bak.
Hala yerde yatıyor.
Bak ne yapıyor bak. Bak bak adama vuruyor bak. Bak adama vuruyor.
Yapmaya hakkı yok ki.
VAR'a gitsin.
Ya vermiyor, vermiyor, vermiyor.
VAR'a gitsin, VAR'a.
Sarı kart versin.
Lan yok. Göztepe'nin oyuncusunu dövüyor.
Bu öyle yapmaya hakkı yok.
Hiçbir şey yok.
O değil de faulle uzaktan yakından alakası yok.
Lan falı da boş, adamı dövüyor.
Hani Fenerbahçeliler de kusura bakmasın yani, eğer ki bir sportmen, bir futbol olarak, bir futbol yorumcusu olarak konuşurlarsa Fenerbahçeliler kendileri de der de bu topta faul yok.
Yapacak bir şey yok. Faul falan değil. He.
Yani kendileri de der yani. Hiç faul yok yani.
Ulan adam.
Uy.
Hadi be, vur be!
Ya hadi vurun şuna be.
Ya vur şuna.
Yapma be, vur şuna be. Lan 3 kişi arasında nasıl gider o top ya? Küçücük top ya.
Ya oğlum bir gol atsalar var ya.
Fıstık gibi de orta.
Şuraya bak ya.
Hadi Göztepe ya.
Bak bunun da kafasına değmiş.
Göztepe kazanmaya hak ediyor yani.
Yani güzel futbol oynuyor.
Harbiden hak ediyor. Hayır. Bak aynen çok iyi.
Çizgi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Kendi düştü. Ha böyle faul vermeyince böyle hemen elini açıyor.
Yok ya. Ver içeriye. Oğlum.
Vur!
Lan!
Vur! Gol! İşte bu be!
İşte bu be!
İşte bu be!
İşte bu be!
Fener'e girdi mi?
Girdi, <laughs> girdi.
Girdi mi
İşte
İşte bu be!
Fener'e?
İşte
bu.
Ne dedim amına koyayım?
bu!
<laughs> İşte <laughs>
Çak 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 çak.
Fener'e böyle girer işte.
lan o nasıl gol oldu lan?
Aa! İşte bu.
İnşallah
Işıklar gitti, ışıklar gitti.
orada düşene inşallah faul vermezler.
Oha!
Yok ya, bir şey yok ki orada.
Dayı piçler ama belki verirler.
Bak bak bak, topa bak al.
İnşallah vermezler.
Çıkmadı.
Aha bak. Hiçbir şey yok.
İnşallah, inşallah vermez.
İyi ya, kendi yere atmış.
Kendini yere atmış. Hiçbir
Ya bunlar
Aa, top da
şey yok.
belli olmaz.
çıkmamış, top da çıkmamış. Top da çıkmamış.
Bunlar belli olmuyor işte ya. Vallahi var ya.
Lan forvetlerine bak lan, ne güzel gitmiş la.
Dayı dayı.
Bir şey söyleyeyim mi? Adam önünde vurdu, attı golü. Ha, bravo, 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 bravo.
Yok.
Ya.
Adamlar ya.
Abim nefis gol geldi be.
Oğlum Galatasaray'ın golüne o kadar sevinmedim ha.
Hak ettiği golü attı Göztepe bu arada.
Hak ettiler.
Hak etti ya.
Hak ettiği golü attı.
Oğlum dövdüler adamı lan bildiğin.
Kim?
Abdülkerim.
Abdülkerim.
Al bak al. Hala yatıyor ha.
Bilerek yatıyor ya. Bir şey olmadı ya.
Ya gitsin gitsin, istediği kadar vara gitsin ya.
Ya
Aa.
İstediği kadar gitsin ya, bir şey yok ki. Eğer bu golü vermese ben gerçekten şunu derim. Hiçbir şekilde Türkiye'de futbol hiçbir zaman
Olmayacak.
olmayacak.
yok Fenerbahçe.
Hiçbir adım da ileri gitmeyecek yani. Bak dünkü Galatasaray maçında da aynı.
Fenerbahçe geldi mi?
Eğer bugün de buna vermezse
Ne?
Faul yok.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok bak.
Ya yok ya, önünden geçmiş sadece. Vallahi faul yok ya. Faul filan yok ya.
Oğlum adama takılmış zaten.
yok yok.
Kendi adamına da
Adam
Hiçbir şey yok.
takılmış.
Kendi adamına takılmış ya.
aradan kaçmaya çalışmış zaten.
Adam aradan kaçmaya çalışmış.
Bak VAR'a git diyor bak.
Bak bak.
Ya VAR'a gidecek ya. Neyine gidiyorsun VAR'a ya?
Ha oğlum ya.
VAR'a gidecek ya.
Lan VAR'a gidecek bir şey yok yok, gitmeyecek ya.
Baksana adam VAR'a doğru gidiyor. Kesin gidecek.
Ya gitmiyor ya, VAR'a gitmeyecek ya. Bu VAR'a gidecek bir pozisyon yok çünkü ya.
Eğer ki vermezseler var ya vallahi bak maç izlenilmez ya. Fenerbahçe izlenilmez.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Eğer ki bu golü vermezse Türkiye hiçbir zaman futbolda hiçbir yere varamaz.
Net gol yani.
Net.
Hafif müdahale yüzünden faul mü vereceksin sen?
Verseydi o zaman gol atmadan önce. Neyi bekledin?
Ver, kendin vermedin, neyini bekliyorsun ya? Ah ah. Var.
Yok, geri dönecek.
Al.
Ya gol gitti, gol
Geri.
Dayı
gitti.
Ya yok, zaten bu giderse geri dönecek.
Galatasaray'da da aynı bak oldu dayı.
He?
Valla böyle bir şey yok ya. Ne var, ayağına vurmuş. Biz mi görmedik anlamadım ki.
Siktirin gidin ya.
Yok abi yok, hiçbir şey yok ya. Ya yok yok.
La takılmış zaten takılmış.
Allah.
Kendi adamına takılıyor ya. Aa bak şurada hiçbir
Hiçbir şey yok.
Baba.
şey yok.
Değmedi bile bak bak. Önden gidiyor bak değmemiş bak.
Değmemiş ya, değmemiş ya.
Kendi ayağına.
Şeker.
Bak. Kendi ayağına kendi ayağına takılmış. Bak bak iyi bak.
Bak kendisi faul yapıyor.
Kendi ayağına katılmış.
Kendisi faul yapıyor, düşmüyor çocuk. Yo döner, VAR'a gittiyse döner.
İptal etti.
Hakem sen çok iyi bir insansın. Gerçekten de adamsın sen.
Arkada o
Eğer ki TFF de buna göz yumuyorsa Allah belasını
Verdi mi golü? Vermedi mi golü?
gol vermedi.
versin hepsinin.
Oha. Vermedi mi golü?
Yok.
Allah belasını versin hepsinin. Buna eğer ki sen buna faul diyorsan lan siktirsin gitsin Türkiye'de futbol oynanmasın ya.
Lan kendi ayağına takılmış ha.
Dur. Aa.
Yok yok, kendisi takılıyor ya.
Lan yok bir şey yok.
He.
Yok bir şey ya.
Ya arkadan
La bir şey yok, bir şey yok.
Vallahi bir şey yok ya.
adam aradan çıkmaya çalışıyor.
Gerçekten bir şey yok ya.
Oğlum Allah belanızı versin sizin ya.
Artık Türkiye'de maç izlenmez ki.
Abi Fenerbahçe para yediriyor.
Abi Türkiye'de futbol oynanmasın ya. Vallahi o zaman bütün takımlar bıraksın Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kendi aralarında oynasınlar abi. Vallahi kendi aralarında oynasınlar. Ligi öyle bitirsin. Bu adamların ne suçu var ya? Ne suçu var? Bu Galatasaray'da olsa aynı şeyi söylerim. Hani Galatasaray'da olsa aynı şey. Geçen ben Galatasaray maçında Beşiktaş'a ben alkışlamadım mı?
Yani.
Ben kendim Beşiktaş hak etti, aldı, tebrik etmedim mi?
Ya bu Fenerbahçe'de olsaydı saymazlardı.
Haksız bir şey olduğunda iki pozisyona da net offside'dir değil mi? Benim kendi takımımdı. Ama kötü oynadı. Hak eden kazansın kardeşim ama sen kalkıp da buna eğer faul veriyorsan ya Türkiye bıraksın yani bütün ligler çekilsin Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş oynasın. Böyle bir saçmalık mı olur ya? Yazık günah ya.
Bir bu
Adamlara yazık ya. Bu kadar koşma bu mu bunun hakkı ya? Ya Fener yenilecek diye değil ha. Yani adamların emeğine yazık yani. Adam nerede neye kadar depar attı ya.
arkadan şey de itiyor onu ha. Adam aradan çıkacakken böyle itiyor, onu da öne gidiyor. Göztepe'li oyuncu biraz İsmail'e ayağını sürtmüş diye faul verecek.
Sürtmüş değil.
Lan
İsmail atlarken değiyor.
İşte ona faul verecek.
O nasıl verecek ya?
Onu sürtme olarak gösterecekler.
Ya ne alakası var? Kendisi değiyor. O vurmamış etmemiş.
Sürtme diyecekler. Adam gider düşerken de iyi ona sürtme diyecekler.
Hadi hadi.
Baba şimdi faul verecek. Bak gol atacak, faul verecek.
Omuz omuz. Omuz lan.
<laughs>
Omuz.
Abi ikili mücadelelere faul vermeyin
Gole gidiyor diye.
Vallahi ben bugün var ya
be.
Gole gidiyor diye verdi oğlum, yoksa gol olacak.
bu hakemi var ya çok alkışlıyorum.
Gol olacak oğlum yoksa.
Yemin ederim.
Vermesi olur mu?
Heh.
Aa, daha yeni aynısını öbür adam yaptı.
Bir şey yok.
Vallahi helal olsun hakeme.
Gol.
Hadi. Omuz
Bak bak faul verdi bak.
Ya aynı pozisyon daha yeni bir şey vermedin ya.
omuz omuz.
<laughs>
Fener yaptı daha yeni vermedi bir şey ya. Ben buna sinir oluyorum ha.
Ay. Vallahi helal olsun.
Ya onu da boş yani böyle oynayarak yenemezler he. Böyle
Ya Fenerbahçe kötü oynuyor zaten. İyi oynasa bir şey diyeceğiz.
ya onu boş ver.
İyi de oynamıyor.
Hile giren bir oyuna kazanılır mı?
Yani.
Çocuk öğretiyorlar.
Yani.
Adamın bir şey yok yerde bir saat kıvranıyor.
Yani bak bu yapmalar çok kötü bir şey yani. Bu ne ya? Bir saat yerde kıvranıyorsun ya.
Çocuk.
Kalk ya. Ya sert bir müdahale yiyenler oluyor diğer liglerde. Direkt ayağa kalkıyor geri.
Hadi be. Hayır. Al penaltı.
Penaltı verdi. Penaltı verdi.
Oha amına koyayım.
Penaltı verdi.
Ay ben senin gibi hakemim var ya.
Dur pozisyon bakak hemen durun. Penaltı var mı yok mu?
Ya yapma be ya. İnşallah atamazlar ya.
Ben bu hakemden şüpheliyim vallahi.
İnşallah atamazlar.
Penaltı olmayan şey penaltı bile verebilir.
Bir şey yok ki.
Oui. Dur.
Elini tutmuş tutmuş tutmuş.
Lan ne tutması, bir şey yok, bir şey yok. Kendi de düştü zaten. Kendi düştü zaten.
Abi ikili mücadeleden başka bir şey değil bu.
Oğlum kendi düştü zaten, kendi.
He, o da onu itiyor, o da onu. Vallahi hiçbir şey yok.
Kendi düştü zaten.
İkili mücadele sıkıntı yok.
Bak kendi düştü, bak kendi düştü.
Abi ya bir gidin hele ya, bu faul filan penaltıyla
İkili mücadele.
Ben sadece gülüyorum vallahi.
alakası yok ya.
İzlenmez ki ya bu Fenerbahçe'nin maçı.
Lan bu ne lan? Lan faulle alakası yok ya.
Ben olsam maçı bırakır giderdim.
Allah verirseniz ayıp.
Ya abi vallahi ikili mücadeleden başka bir şey yok ya. Golü var, hemen baktı, var hemen baktı. Lan daha yeni iki gol, onların attığı gol de aynı şeydi. Niye vermedin?
Hileyle kazandılar.
Vallahi şu Fenerbahçe'lerin maçına böyle objektif yorum yapamıyorsun ya. Sinirleniyorsun şu takıma ya. Lan bu ne ya? Beleşten penaltı ya. Beleşten penaltı ya.
Hileyle bak kazanırsalar hileyle kazandılar.
Yani alaka valla.
İnşallah atamazlar ya.
Sol köşeye vuracak. Sol köşeye vuracak.
O bir de avuta gitse var ne gülerim ya.
Vallahi billahi ya.
İnşallah atamazlar. İnşallah atamazlar. Ayağım kayıyor. İnşallah atamaz. Hadi be.
Attı. Attı. Ya bu ne ya? Penaltı değil ya. Vallahi değil ya. Penaltı mı bu ya? Penaltı mı bu?
Ne diyebilirim ya, orada
Ya penaltı değil
Ya ben
vermiş hakem.
ya.
mi bilmiyorum futbolu? Penaltı mı bu ya?
Penaltı diye bir şey yok ya. Ne penaltısı ya? Böyle penaltı mı olur ya?
Ayıp ya.
Vallahi ben hep
Ya ben az önce ne dedim? Yani bir şey diyemem yani.
Ben var ya bak Fenerbahçeli biri olsaydım
Şimdi ben bir şey konuşsam Fenerbahçeli hani takipçi Fenerbahçe arkadaşlar da var.
böyle bir takım için var ya formayı yakardım.
Yanlış anlayacak, ben Galatasaraylıyım diye onu eleştiriyorum anlayacak. Ama öyle değil yani.
zaten ya şu saate kadar bizi yanlış anladılar zaten.
Gerçekten ben şu anda bir Galatasaraylı olarak konuşmuyorum. Gerçekten şu anda Galatasaraylı olarak konuşmuyorum. Yani ben bir futbol hani bir taraftar olarak konuşmuyorum. Ben sadece bir izleyici olarak konuşuyorum. Yani böyle bir penaltı verilmez. Eğer bu penaltıysa az önceki pozisyon tam penaltıydı ve tam goldür.
Gol. Yani.
Şu anda Göztepe o zaman 2-1 önde.
Ya. 2-0. 2-0.
Bitir artık maçı. Niye bitirmedi?
2-0.
Allah belanızı versin ya.
2-0.
Oğlum Göztepe'nin morali bozuldu artık, anladın mı?
Bir dakika fazla oynattı bu arada. Gitti artık oğlum, o golden sonra gitti zaten. Var ya bir hakemin etkisi nasıl maçı döndürttü Fener'e, görüyor musunuz mu?
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar. İkinci yerdeyiz arkadaşlar.
Ya şimdi Ali Koç niye aşağı iniyor?
Oğlum görmüyor musun? Onu boş ver, adamın orada ne işi var zaten?
Ne işin var? Seni sevmiyorlar zaten. Yani yanlış anlamayın. Onu sevmiyorlar. Yani niye aşağı iniyor? Ha böyle gerginlik yaratıyorsun işte. Bak bak bak.
Uf.
Uy.
<laughs>
Ali Koç yere düştü lan. Oğlum adamı niye dövüyorsunuz lan bir adam için? Gördün mü hacı?
Yaparlar oğlum.
Bir adam için adamı öldürecekler lan resmen.
Para kimdeyse oğlum, para kimdeyse güç ondadır.
Vallahi hiç sevmiyorum ben böyle şeyleri ha.
Anladın mı? Bak şimdi anladın mı?
Lan Dursun Özbek olsun hacı, bak Dursun Özbek olsun. Doğru değil mi? Lan bir adam için bir adam dövülmez ya. Lan bir adama bir adam böyle dokundu diye 10 adam gidiyor onu dövüyor. Böyle bir şey mi olur ya? Gördün değil mi hacı? Vallahi hiç sevmem ben böyle şeyleri ya. Böyle şey mi olur ya?
Biraz ses aldı.
Saldı oğlum zaten. O golü attılar ya hacı. Hacı.
Yok oğlum, gollerini saymadılar.
Golü attılar. Bak golü attılar. Sayılmadı ya.
He.
Bittiler. Golü yediler üstüne.
Aynen.
Penaltı olmayan bir golü. Ciddi.
Sürekli fal saydılar bir de.
He, sürekli faul adı lan, ben de bıkarım. Galatasaray olsam ya da bir futbolcu olsam ben de bıkarım.
Koş. Hadi. Hadi.
Haydi. Gol hadi be.
Abi.
Ya hadi be.
Koş. Koş.
Haydi be yapma.
Bir şey yok.
Dzeko at kendini yere at. Devam et böyle.
At at aynen.
Sinir oldum lan. Balina gibi yere atlıyor ya, böyle bir şey yok ya.
Neymar, Neymar. Hani böyle Allahu Ekber.
Dzeko var ya, bu ne biçim ya. Benim Icardi böyle olsa sinir krizi geçiririm ya.
Sen bir de bana sor.
Her pozisyonda yere atılır mı ya kendine? Hacı Dzeko ne yapıyor biliyor musun şimdiye kadar? Dokunuyorlar ona, yere atıyor kendini bir. Her topa boş boş vuruyor. İki pozisyonların içine ediyor. Öyle. Başka bir şey yok. Ya bomboş ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Hayır.
Bomboş ya. Bravo. Uy.
Of.
İyi çıkardı. Sağlam çıkardı bu arada.
Adam ya.
Sağlam şut, sağlam kurtarış.
İşte bu ya.
Hayret.
Piç.
Bizim için Fenerbahçe'de gol.
Gözünün hayrını sikeyim seni.
Hadi Göztepe be.
Göztepe.
Haydi be gençler.
Göztepe.
Ya siktir git be.
Ver amına koyayım.
Öyle mi yapılır ya?
Ver amına koyayım.
Verdi penaltı. Penaltı.
Yok.
Ne penaltısı ama? Verir mi lan penaltı?
Buradan FIFA'ya sesleniyorum. Bu hakemleri değiştirsinler artık, yurt dışından getirsinler. Bu nasıl bir ayrımcılıktır ha? Sırf küçük takımdır diye bu kadar ayrımcılık olmaz.
<laughs> Gol!
Bizim için
Gol be!
Gol be!
gol!
Dönün lan!
Gol!
Dönün
İşte bu!
Girdi amına koyayım.
lan!
İşte bu!
Dönün lan! Dön!
Girdi amına koyayım.
İşte bu!
Dönün lan! Dönün! Dönün amına koyayım.
Sikerler böyle adamı.
Gir!
Yaşatmayız amına koyayım.
Dönün lan! <laughs> Çak reis çak!
Gol!
Lan be.
Çak
Lan
İşte bu!
Muhammed!
be.
İşte bu be! Haydi!
Hadi ikinci geliyor mu?
Hadi ikinci be.
Geliyor mu?
İkinciyi at hadi be.
Haydi!
Allah'ını severim senin ya.
Lan geri dönme ya.
Haydi be, bir tane daha kafa golü gelir mi?
Bak ya şu Çağlar'a bak. Çok küçük.
Haydi be, haydi be, haydi be, haydi be.
Vur be.
Vur, vurun biriniz.
Koş!
Vur. Hadi be, haydi be, haydi be, haydi be, haydi be.
Abi!
Yapma be dostum. Bak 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 yattı. Yine yattı.
Yine yattı ya.
Yine faul.
Kim yattı ya?
Verecek, verecek. Allah'ım verecek. Ay senin gibi göz.
Bak bak.
Ya Dzeko'ya bak ya. Yine bak Dzeko.
Ya şu tipe bak ya.
Ya bak hele ya tipe. Abi ne yapıyor ya? Adam omuz atıyor.
Ya Fenerbahçe cidden yazıklar olsun.
Yere atıyor hemen kendini ya.
Hadi.
Hadi be.
Abi!
Haydi be. Kaleci çıkardı be.
Oğlum çok iyiydi la.
Haydi be.
Oğlum çok iyi vuruştu ama ha.
Bayağı iyi vurdu ha.
O bir girseydi var ya.
Kaleciye bak ya, çok iyi çıkardı ya.
Hayır ne yapıyorsun?
Haydi. Hadi be.
Abi!
Lan bomboş lan, satamazsın.
Tamam tamam dur dur.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Haydi. Haydi. Gol lan. Gol lan.
Gol!
Vallahi gol lan.
Girdi amına koyayım.
İşte bu!
<laughs>
İşte bu!
Girdi işte böyle.
İşte bu.
Bu!
Adam.
Gol!
İşte bu.
Girdi amına koyayım. Ne dedim ben? Ne dedim oğlum?
Çak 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 çak.
Ne dedim? Dönecek dedim.
İşte bu.
Böyle işte.
İşte bu.
Böyle s**ler.
Oğlum Allah kimsenin hakkını bırakmaz be.
Bırakmaz tabi.
Bak bak bak.
İlk yarıda ne yaptılar? 2-0. Son dakika yaptılar değil mi? Ah yine aynı şey oldu.
Şu an gerçek skor ne biliyor musun? 3-2.
Aynen.
3-2. Hatta 3-1 ama. İşte bu.
Hadi. Hadi.
Aa!
Bunda da bir açıklık arasınlar hadi.
Haydi arayın hadi.
Hadi.
Tertemiz gol. Çok iyi
Amına kodum.
İşte bu.
be. 2-2 be.
Ne oldu lan?
<laughs>
He? Ne oldu?
Ben dedim oğlum Göztepe kazanır dedim.
Adam be. Bu hareket kimindi?
Kazanır dedim.
Berabere kaldılar ama.
Ronaldo. Ha bak.
Yok oğlum normalde gerçeğe bakalım.
Gerçeğe baksak kazandı oğlum. 3-1 3-2 işte. İşte bu be. Allah'ın adaleti şaşmaz. Kimse yanlış da anlamasın.
Geçin defansa geçin. Bırakmayın amına koyayım.
İşte bu. Bitti.
İşte bu ya.
Bitti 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 bitti.
Dua ediyor adam, adam dua ediyor, adam dua ediyor.
İşte bu ya. Bitti be.
Girdi mi Mourinho?
He? Seni hoca dövdü. Oo. İçeride ismi neydi?
İşte bu ya. İşte bu be.
İsmi neydi?
Amına.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.